Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizin yönlendirmiş olduğunuz içinden çıkılması güç felsefi sorunlarla boğuşacağız. Evet, sorularınızdan seçtiğim 4 tane soru var arkadaşlar. Bunlardan ilki şunu soruyor. Hocam, bir felsefeciye yakışan vücut ne kadar kaslı olmalıdır diye sormuş. Bu soruya net bir cevap vereceğiz arkadaşlar. Sadece felsefeciler için değil, genel olarak halkımızın kafasını çok karıştıran, vücut geliştirmeye başladığımızda kaslarımızın oranı ne kadar arttığında durmamız gerekir sorusu var. Bu soruya bu postmodern dönemde net bir cevap vereceğiz arkadaşlar ve vücut geliştirmenin de aslında felsefecilerin işi olduğunu görmüş olacaksınız. İkinci soru şu arkadaşlar. Bu oldukça ilginç bir soru ancak ciddi bir kavram kargaşasının yaşandığını görüyoruz. Hocam diyor, jartiyer kavramına açıklık getirir misiniz? Arkadaşlar, daha önce de çeşitli sebeplerle konuşmalarımda söyledim. Jartiyer bir kavram değildir. Bildiğiniz üzere daha kilotlu çorap bulunmadan önce uzun çorapların aşağı kaymaması için iç çamaşırıyla çorabı birbirine bağlayan askıya kemer diyorlar genelde. Ona biz jartiyer diyoruz. Ondan dolayı lütfen bu hatadan dönelim. Jartiyer bir kavram değil arkadaşlar. Diğer bir soru var. O da jartiyerle ilgili olduğu için seçtim. Ama onu önemsiyorum arkadaşlar. Şöyle sormuş. Hocam, jartiyer nasıl oluyor da bu kadar erotik bir nesne olabiliyor diye sormuş. İşte bu soru tam felsefecilere göre bir soru. Bu soruyu açmaya çalışacağız arkadaşlar. Dördüncü bir soru, ilginç bir soru. Aslında kültürümüze hakim olmamız açısından da ilginç. Hocam, ceddimizle sık anılan at artık hayatımızdan çıkmış gibi görünüyor. Gerçekten de çıktı mı, yoksa at başka bir şekilde hayatımızda varlığını devam ettiriyor mu diye sormuş. Bu da benim bayağı beğendiğim sorulardan birisi. Bu sorular sorduran kafa karışıklıklarını bu videomuzda gidereceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi aslında postmodern dönemde bu üç kavram yan yana gelebiliyor. At, vücut geliştirme ve jartiyer. Peki biz bu üç kavramı hangi bağlamda bir araya getirdik? Üst kavramımız, çatı kavramımız ne derseniz çoğunuzun gözünüzden kaçmamıştır. Bu çatı kavramımız erotizm arkadaşlar. Buradaki yaklaşımımızda aslında erotizmi cinsellikten ve cinsiyetten arındırarak bir erotizm tanımına yeniden ulaşmaya çalışacağız. Çünkü erotizm aslında doğrudan cinsellik ve cinsiyetle ilişkili olmadığını düşünüyorum ve bunun daha çok bedenle birlikte düşünülmesi gerektiğini açmaya çalışacağız. İlkin çoğunuzun az çok bildiği bir imgeden, erkek vücuduna ait bir imgeden hareketle erotizmin hızlıca cinsellikle ilişkilendirilmeyeceğini vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar, süper kahramanlarda özellikle gördüğünüz mesela Süpermen'de çok nettir. Çenenin yapısı kemikli ve hafif öne doğru çıkık bir çene. Güçlü bir çene görürsünüz. Bunun kendisi erkekte oldukça erotik bir unsurdur denebilir. Fakat güçlü bir çene neyi gösteriyor? Cinsellikle mi ilişkili? Tabii ki hayır. Güçlü çene arkadaşlar aslında belki milyonlarca yıllık deneyimlerin ürünü olarak erotik bir içerik kazanmıştır denebilir. Ne demek güçlü çene? Aslında ısırdığını koparabilen bir çeneden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu ne ile ilgili? Beslenmeyle. Peki beslenme direkt cinsellikle ilişkili mi? Hayır. Beslenmenin direkt ilişkili olduğu şey aslında bedenin hareket için ihtiyaç duyduğu besin kaynağıdır. Yani güçlü çıkık çene ile erotizmin yan yana gelmesinin nedeni dolaylı da olsa arkadaşlar hareketin kendisidir. Erotizm aslında ilkin hareketle ilgili bir şeydir. Bunu bir vurgulayalım. Erotizm hareket kabiliyetiyle hareketle ilişkili bir şeydir diyeceğiz. İşte kas mevzusuna da buradan geçeceğiz. Bir vücut geliştiren birisinin vücudunu ne kadar geliştirmesi gerektiğini, daha doğrusu vücudunda görmek istediği kaslı yapının sınırı nedir sorusuna bu tespitimiz üzerinden bir cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. O halde önce şunu söyleyelim. Kasın kendisi doğrudan erotik bir şey değildir. Kas daha çok güç ve hareketle ilişkilendirildiği için erotik gelmektedir bize. Ama buradaki temel mevzu da yine güç değil aslında. Gücün de nedeni olduğu hareketin kendisi temel hedeftir arkadaşlar. Bizim ulaşmaya çalıştığımız şey beden aracılığıyla bedenin iyisi hareket kabiliyetindeki fazlalıktır arkadaşlar. Bundan dolayı aslında kaslı bir beden erotik olabildiği gibi elastik bir beden, hareket kabiliyeti yüksek olan bir beden de bize erotik gelebilmektedir. Diğer taraftan ne kadar kas yapmak gerekir sorusunun cevabı açık aslında arkadaşlar. Eğer ben kolumu şöyle eğip omzuma dokunabiliyorsam, eğer kolumu hafif kaldırıp arkama sırtıma dokunabiliyorsam bu bedenin uygun bir gelişme gösterdiği anlamına geliyor. Ama kas yapmaya başladığınızda ister bacaklarınızda olsun ister kollarınızda olsun eğer hareket kabiliyetinizi sınırlamaya başlıyorsa orada durmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kasın kendisi tam da hareket olanağınızı, hareket kabiliyetinizi arttırmak için sahip olmanız gereken bir şeydir. Yani erotizm doğrudan kasla ve güçle ilişkili değildir. Hareket kabiliyetinin kendisiyle ilişkilidir diyebiliriz. Bundan dolayı da bu tanımımızdan ve bu tespitimizden dolayı ne kadar kas yapmak gerekir sorusunun cevabı da açık diye düşünüyorum. Evet, daha önce de vaat ettiğim gibi Gördüğünüz üzere vücut geliştirmenin de tam da felsefecilerin işi olduğunu söyleyebiliriz. At mevzusuna gelirsek arkadaşlar, bir canlı olarak, bir varlık olarak at artık hayatımızda değil ama onun imgesi bizlerle birlikte. Genelde bazı insanların fiziksel niteliklerini düşünerek onlarla at arasında bir ilişki kurduğumuz oluyor. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki hayvan bedenleri arasında kurgusu, organizasyonu bakımından en erotik hayvanlardan belki de ilki attır denebilir ki hemen ondan sonra da boğanın geldiğini düşünüyorum. Peki atın erotizmi nereden gelmektedir? Aslında erotizmle ilgili yaptığımız ilk tespitten hareket ederek atın da temelde hareketle ilişkisinden dolayı erotik bir bedene sahip olduğunu söyleyeceğiz. Ve bu noktada da özellikle atın baldırları, boynu ön plana çıkmaktadır. Atın temelde erotizminin kendisi daha çok baldırlarından gelmektedir. Çünkü ata ciddi bir hareket kabiliyeti sağlayan şey kaslı baldırlarıdır diyebiliriz. Ama boğaya göre at daha zariftir. Atın hareketleri daha zariftir. Boğa çıplak bir gücü temsil ederken at hem gücü hem zerafeti bir araya getirmiş bir beden olarak karşımıza çıkıyor. Bundan dolayı biz boğada değil de atın bedeninde daha erotik bir şeyler tespit edebiliyoruz. Tam bu noktada atın erotizminin baldırdan geliyor olabileceğini söylediğimiz noktada yeniden jartiyere geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü insanda da hareket noktaları temel erotik noktalardır diyebiliriz. Peki nerelerdir bedenlerimizde bunlar? Boyun kısmı arkadaşlar. Boyun en çok hareketin görüldüğü kısımlardan birisidir. İkinci kısım ise bel gelmekte arkadaşlar. Belin kendisi de üst gövdeyi hareket ettiren kısımdır. Ve ondan sonra hem bacakların hem üst gövdenin hareketini sağlayan baldırlar aslında vücuttaki temel hareket akslarıdır diyebiliriz. Bundan dolayı da bizim için vücutta en erotik bölgelerinde bu üç bölge olduğunu düşünüyorum. Birisi boyun, ikincisi bel ve üçüncüsü baldır. Şimdi zaten kültürler boyuna oldukça yatırım yapıyorlar. Takılan küpeler, kolyelerin hepsi boynu ön plana çıkarmak, boynu vurgulamak için söz konusudur. Son dönemlerde açık göbek modasının kendisi de temelde göbekten ziyade bele doğru bakışlar çekmektedir. Açık göbeğin kendisinden ziyade erotik olan şey daha çok bel olduğunu düşünüyorum. Boynun kendisi küpelerle ve kolyeyle öne çıkartılırken aslında belin kendisi daha çok kuyruk sokumunun üzerine yapılan Dövme ile ortaya çıkartılmaktadır. Fakat baldırların kendisi söz konusu olduğunda onu genelde şort veya mini etekle birlikte görünür kılıyoruz. Bu kısmıyla bile zaten baldır oldukça erotik bir görünüm kazanmaktadır. Jartiyer ise temelde baldırı daha fazla öne çıkaran bir aksesuardır ve jartiyerin kendisi baldırı öne çıkardığı için erotikleşmektedir arkadaşlar. Bunun temel nedeni de erotizmle hareket arasında kurduğumuz ilişkiden geliyor. Erotizmin temelde güçle ilişkili olmadığını, cinsiyetle ilişkili, cinsiyet veya cinsellikle ilişkili olmadığını, daha çok hareketle ilişkili olduğunu söyledik. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında insanların olanaklarını arttıran her şeyin kendisi erotiktir diyebiliriz ve hareketin kendisi, hareket kapasitemiz, hareketi sağlayan organlarımız veya kaslarımız da bundan dolayı erotik bir içeriğe sahip olabilmektedir. Vücudun en çok hareket kabiliyetini arttıran kısımlarının erotik olduğunu söyledik. Jartiyer de tam da hareketin kaynağı olan baldırı öne çıkardığı için erotiktir, erotik bir aksesuardır diyebiliriz arkadaşlar. Erotizmle ilgili erotik bir aksesuara daha vurgu yapmak istiyorum. Onun kendisi de aslında hareketle ilişkili gibi geliyor bana. Bu ise kemer arkadaşlar. Aslında kemeri jartiyerle birlikte ve hatta onları sütyenin askılarıyla birlikte düşünebiliriz. Bunların hepsinin bir kas yığınını adeta dizginleyen unsurlar olduğunu, bundan dolayı bir hareket potansiyeline vurgu yaptıkları için erotik olduklarını düşünüyorum. Mesela omuzlar kendi başına erotik değilken sütyen askılığıyla birdenbire sanki kontrol altına alınmış bir güç kaynağı imgesine sahip olmaktadırlar. Ve bununla birlikte birdenbire erotik bir kıvama geldiklerini de söyleyebiliriz. Buradaki erotizmin kendisi ise doğrudan bir güç imgesinden beslenmektedir. Burada kemerde özellikle bu söz konusudur. Kemer dizginlerinden boşanacak bir kas yığınını adeta bir arada tutan, kontrol altında tutan bir anlama, içeriğe sahiptir. Bundan dolayı kendisi erotik bir aksesuara dönüşebilmektedir. Evet, bu videomuzda genel olarak erotizmle hareket arasında bir ilişki kurmaya çalıştık. Erotizmi cinsellikten ve cinsiyetten bağımsız olarak doğrudan beden üzerinden düşünmeye çalıştık.
Bu sayede aslında atın, boğanın neden erotik bir imgeye sahip olduğunu, aynı zamanda jartiyerin, sütyenin, sütyen askılarının, erkeklerin taktığı kemerlerin nasıl erotik bir içeriğe sahip olduğunu da biraz daha kavruyoruz gibi geliyor bana. Daha çok bunların hareketle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Böylece gündeliğe dair bazı sorunların üzerinden felsefe ile kavramsal yaklaşımla gelmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı videonun altına eklemeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.